Herkese merhaba. Bugün sizlerle Risale-i Nur'dan yola çıkarak aslında her gün kullandığımız basit bir ifadenin ne kadar derin ve güçlü bir anlama sahip olduğunu konuşacağız. Günlük hayatımızın o kadar içinde ki bazen ardındaki evrensel sırrı kaçırabiliyoruz. Gelin bu sır perdesini birlikte aralayalım. Bismillah, yani Allah'ın adıyla, her hayrın başı. İşte biz de onunla başlıyoruz. Bu mübarek söz sadece bir başlangıç ifadesi değil. Biliyor musunuz, aynı zamanda bütün bir yaratılışın kendi dillerince, sessizce ama sürekli olarak ettiği bir dua. Peki bu tek bir kelimeye nasıl oluyor da bu kadar tükenmez bir güç, bu kadar bitmez bir bereket sığıyor? İşte bu sorunun cevabını bize harika bir şekilde anlatan o meselin, o hikayenin içine girelim şimdi. Gözünüzde şöyle bir sahne canlandırın. Bir bedevi uçsuz bucaksız Sahra çölünde yolculuk yapmak zorunda. E tabi akıllı bir insan ne yapar? Yol kesen haydutlardan korunmak, ihtiyaçlarını kolayca karşılamak için o bölgenin hakimiyetini elinde tutan güçlü bir kabile reisinin himayesine girer. Yani onun adıyla yolculuk yapar, değil mi? İşte bu çölde iki farklı yolcu var. Biri mütevazı, diğeri ise gururlu ve kendine güvenen. O mütevazı olan kabile reisinin adını yanına alıyor. Yolda bir haydutla karşılaştığında, dur bakalım diyen birine ben falan reisin adıyla yolculuk yapıyorum demesi yetiyor. Haydut çekip gidiyor. Hangi çadıra girse o isim sayesinde inanılmaz bir hürmet görüyor. Peki ya diğeri? O gururlu adam bütün yolculuğu boyunca anlatılmaz belalarla, sıkıntılarla boğuşuyor. Sürekli bir korku, sürekli birilerine minnet etme, sürekli bir dilencilik hali. Tam bir perişanlık. Evet, hikaye bu. Ama şimdi bu meseleyi alıp doğrudan kendi hayatımıza, kendi varoluşumuza bağlayalım. Çünkü o yolcu aslında sensin. Aynen öyle. O yolcu sensin ve içinde yaşadığımız bu dünya, o başı sonu belirsiz, tehlikelerle dolu çölden başka bir şey değil. Ee, bizim bu çöldeki halimiz de ortada. Acizliğimizin bir sınırı yok. Fakirliğimizin, yani muhtaçlığımızın sonu yok. İhtiyaçlarımız sonsuz, bize zarar verebilecek düşmanlarımız ise sayısız. İşte tam bu noktada Bismillah demek devreye giriyor. O tek bir kelime senin o sonsuz acizliğini ve fakirliğini bu koca dünya çölünün sahibi olan ezeli ve ebedi sultanın sonsuz gücüne ve rahmetine bağlıyor. Bir anda o korkunç zayıflığı inanılmaz bir güce, o bitmez fakirliği de tükenmez bir zenginliğe dönüştürüyor. Bu tıpkı bir askere benziyor. Sıradan bir insan kendi başına belki çok az şey yapabilir. Ama o insan askere yazılıp devlet adına hareket etmeye başladığında işler değişir. Kanun namına, hükümet namına der, en zor işleri bile yapar. Kimse ona kolay kolay karşı gelemez. İşte Allah'ın adıyla hareket etmek de insana tam olarak böyle bir güç, böyle bir otorite kazandırır.
Şimdi gelin bakış açımızı biraz daha genişletelim. Bireyden çıkıp bütün evrene bakalım. Çünkü göreceksiniz ki sadece biz değiliz, bütün bir tabiat Allah'ın adıyla hareket ediyor. Mesela şuna bir bakın, toz zerresi kadar küçücük bir çekirdek adeta bir dağ gibi olan kocaman bir ağacı başının üstünde taşıyor. Şimdi dürüstçe söyleyin, bu o küçücük çekirdeğin kendi gücüyle yapabileceği bir şey mi? Veya düşünün, bir inek, bir deve, bir keçi kendi başına sadece kan ve dışkı üretebilecekken bir anda rahmetin bir hazinesi haline geliyor ve bizlere ab-ı hayat gibi, yani hayat suyu gibi saf, temiz, besleyici bir süt sunan bir çeşmeye dönüşüyor. Ve işte bu belki de en çarpıcı örnek. İpek gibi yumuşacık bir bitki kökü, Bismillah diyerek o sert kayayı, o katı toprağı delip geçiyor. Bu onun kendi gücüyle hareket etmediğinin, Allah'ın adıyla, Rahman'ın namıyla hareket ettiğinin en açık kanıtı. Yani olay şu, o ipek gibi kökler adeta Hazreti Musa'nın asası gibi vur kayaya emrine uyarak kayaları yarıyor. O sigara kağıdı kadar incecik narin yapraklar var ya, işte onlar da o kavurucu sıcakların karşısında adeta Hazreti İbrahim gibi "Ey ateş, serin ve selametli ol" ayetini okuyorlar. Bu öyle bir gerçek ki materyalist bakış açısının söyleyecek hiçbir sözü kalmıyor. Pekala, madem bütün varlıklar, bütün eşya bize Allah adına hizmet ediyor, onun nimetlerini getiriyor, o zaman bizim bu ilahi hediyelere karşı bir borcumuz, bir cevabımız olmalı değil mi? Nedir o? Evet, bütün bu nimetlerin ve paha biçilmez hediyelerin gerçek sahibi olan Allah, bizden bu ikramları karşılığında çok basit ama bir o kadar da anlamlı üç şey istiyor. Peki nedir bu üç şey? Bir. Zikir. İki. Fikir ve üç. Şükür. Başta Bismillah demek zikirdir, yani anmaktır. Ortada bu nimetlerin ne kadar değerli birer sanat harikası ve bir rahmet hediyesi olduğunu düşünmek fikirdir. Ve en sonda elhamdülillah demek ise şükürdür. Kaynaktaki şu benzetme durumu o kadar güzel özetliyor ki, düşünsenize bir padişahın çok değerli bir hediyesini size getiren hizmetkarın ayaklarını öpüp asıl hediye sahibini yani padişahı tanımamak ne kadar büyük bir ahmaklıktır. İşte görünen sebepleri yani aracıları övüp nimetin gerçek sahibi olan Allah'ı unutmak bundan bin kat daha büyük bir ahmaklıktır. Öyleyse bütün bu anlattıklarımızın özeti, en can alıcı noktası şu. Allah adıyla ver, Allah adıyla al, Allah adıyla başla ve Allah adıyla hareket et. İşte bütün mesele bu. Ve size bu son düşünceyle baş başa bırakıyorum. Eğer bir an için durup, bir tohumdan bir yıldıza kadar her şeyin ama her şeyin aslında Allah adına hareket ettiğini gerçekten fark etseydiniz, dünyaya ve kendi hayatınıza bakışınız nasıl değişirdi? Bir düşünün.